Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar kart açılışı, kart açılışı yapacağız. Hemen açalım, şu kutuyu yana koyalım. Ben elimi böyle alacağım. Biraz zor olacak. Şunu açayım. Bibi ve Carl. Arkadaşlar, internetteki sorun çözüldü. Evet, bir haftadan beri ne YouTube'a ne şeye video atabiliyordum. Ben bunları açayım arkadaşlar. Siz gerçekten kartlara bakmayacağım. Sonra şey yapacağız. Bakacağız. İşte ben paketlerinden çıkardım şimdi. Biliyorsunuz zaten bunu ilk önce açmıştık. Bu kartı. Bunlar yoktu. Bunu açıyorum. Sağ elimle tutayım. Kahraman Bibi ve Tanrı Kücesi bunlar vardı. Fibanita, Retro Brock bunlar vardı. Olmuşsun. Rock Yıldızı Colt ve Turbo Max bunlar yoktu. Haydi gel. Ne oluyor lan, bana bir şeyler oluyor. İnternet geldi, mutlu oldum. Shelly ve ne bu lan? Eş mi? Aynen. Eş. Lan. Sokak Ninjasları ve Muhafız Rico galiba da ben. Evet, bunlar vardı. Gene bunlar çıktı ya. Gene bunlar çıktı. Panda Nita ve Şövalyesi bunlar yoktu. Güzel. Oha, Kaptan Kal bu da yoktu. Turtacı, turtacı parla bunlar yoktu.
Nita. Slasher Colt. Bunlar da yoktu. Ne oluyor lan? Bu da mı aynı? Aynı. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. Beğensiz beğenmeyi tuşuna arkadaşlarınıza ERBEY ÇEKİN'den bahsetmek, kanalımıza abone olun. Hoşçakalın. Bay bay.